Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Maraş yolundayız.
Arkadaşlar bugün Hatay'da yani bu sene Hatay'da kar yağmayacak yüksek ihtimalle. Biz onun için Maraş'a gittik.
Aynen.
Yanımızda Alamettin de var.
Ali Metin'le birlikte arkadaşlar Maraş'a gidiyoruz. Sadık Gürsever'de video attık arkadaşlar. Videoyu attı. Ömer Tahir daha önce mi attar bilmiyorum. Ama oradan da izleyin arkadaşlar. Orada video çekmeye çalışacağız ama
Video,
arkadaşlar orada video çekmeye çalışırız ama çekemeyebiliriz. Yani belki de çok uğraşmayız.
Ya Çok sık çekemezsek de belki de bu videoda atmayız. Yani belki çekemezsem ben de
Yani en azından Maraş'a gittik olur.
Aynen güzel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarısı gösteriyor. Sadık Gürsever'de abone olun arkadaşlar. O zaman
Arkadaşlar iki kanala like atın.
bu arada Ömer Tahir ikinci bir kanal açacakmış.
Abone olun.
Onu da yüksek ihtimalle paylaşır kanalında. Orada da challenge videoları gelecekmiş. Alamettin'in video gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like gelsin. Alamettin'in video istiyorsanız 10 like gelsin.
10 like gelsin arkadaşlar.
Gelmezse maalesef. Olmaz.
1500 like'da benim yüzüm.
Ay arkadaşlar 1500 like. Sadece Gürsever'e 1500, İkizler'e 1500 gelirse bir de 1500 gelsin yüzünü gösteriyoruz. O arkadaşlar kapanış yapalım. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.